Merhaba sevgili boğa burçları, yükselen ve ay burcu boğa olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine evrenden acil duyman gereken mesajlar nedir? Hemen bir bakalım. Büyük Arkana Adalet, Büyük Arkana Münzevi, Tılsım 9. Özellikle arkadaşlar iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili olabilmekle birlikte önümüzdeki günlerde sanki kendi yolunu çizme, kendi işini kurma, kendi evine çıkma, anlatabildim mi? Kendine bir şeyler satın alma, hep başkalarını alıyorsundur, başka fedakarlık yapıyorsundur. Kendinle ilgili bir yol çizme gibi enerji söz konusu olacak gibi gözüküyor. Özgür, bağımsız olarak sevgili boğa burçları. Özellikle dediğim gibi kendi işini kurmak gibi bir durum da tabii ki olabilir gibi gözüküyor. Ama genel itibariyle illa işte bu sözleşmeler vesaireyi anlatmıyor olsa bile genel itibariyle hayatında ne bileyim haksızlıklara karşı kendini savunabilme, bir duruş, hakkını arayabilme, savunabilme, ben de buradayım, hayırdır diyebilme, böyle bir duruş, böyle bir enerji sergileyeceksin sanki. Hatta son kalan kendin de olsan, tek başına da kalsan sanki doğru bildiğin şeyden ya da yoldan dönmediğin son derece kararlı ve tutarlı, güçlü bir enerjin olacak gibi gözüküyor. Bir hak, hukuk arayışı, bir mücadelesi var hayatınla ilgili ya da tek, dedim ya kimse olmasa ben kendime yeterim. Böyle bir duruşun olacak gibi gözüküyor sevgili boğa burçları. Bu arada 9 sayısı da oldukça önemli arkadaşlar ve ben bunu başarabileceğini düşünüyorum. Yani burada hani şey olmayacak bu ama bir triple bir havayla gitti pişman olur. Hani olur ya, yok öyle olmayacaksın. Bunu başaracaksın sanki. Ona benzer bir enerji sevgili boğalar. Hemen gelelim. Bir yalnızlığa çekileceksin ya da bireyselliğe çekileceksin sanki. Böyle bir enerji. Hemen gelelim 5 tane kart alalım. Boğa burçları.
Geçmişten haber gelebilir sana sevgili boğalar. Bu geçmişine ait bir kişi de olabilir. Partner, partner adayı, eski bir arkadaş, geçmişe ait genel itibariyle bir mevzu. Özellikle bak bir kişiyle ilgili olma ihtimali de yüksek. Hatta kardeşlerin, ailenle görüşmüyorsan ailen, bunlarla ilgili dahi olabilir arkadaşlar. Önemli olan bunun geçmişsel bir altyapısı var ve sanki sana buralardan bir haber gelecek gibi gözüküyor. Bu şey ya da kişilerle birleşme, tamamlanma, bir düzenin kurulması ya da yeniden sağlanmasıyla ilgili sanki bir şey gelecek sana, bir haber geliyor sevgili boğa burçları ve bunun açıkçası yani bu haberin olumlu anlamda olduğunu düşünüyorum. Güzel haberler geliyor sanki sana. Hatta belki de işte çocuk sahibi olmak istiyorsan bak bunun haberini alabilirsin yani işte testlerin pozitif çıkar vesaire. Buna benzer dahi bir enerji sanki bu. Burada bir duygusal olarak tatmin, duygusal olarak bir tamamlanma, bir ağaç köklerimizin yere nasıl söyleyeyim kuvvetle sarılması. Bunun bir haberi gelecek sanki sana arkadaşlar. Hemen şu kupa altılısına bir kart alacağım. Yani uzaklardan gelecek. Uzaklardan kastım geçmişten gelecek sanki. Çok güzel, bakar mısın? 10 sayısı çok önemli. Büyük arkana kader çarkı ile beraber bir süredir beklediğin, istediğin, belki geçmişte yarım kalmış herhangi bir durumla ilgili, az önce dediğim gibi çocuk sahibi olmak istiyorsan çocuk sahibi olmakla ilgili her halükarda çok şanslı bir sürece geçiyorsun. Çok mutluluk getirecek haberler ve gelişmeler yaşanacak gibi gözüküyor. Kökleştiren, iyileştiren, koruyan, kollayan, elde ettiren sevgili boğa burçları. Çok çok güzel bir mutluluk seni bekliyor. İkinci sıraya bakalım. 10 sayısı çok önemli. Şöyle söyleyeyim, özellikle iş, para, eğitim, kariyer. Aa, yine bir 10 çıktı. 10 çok önemli <laughs> arkadaşlar sizin için önümüzdeki günlerde. İş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili özellikle olduğunu düşünüyorum. Bir altın bir fırsat çıkıyor karşına sanki. Bak tılsıması kartı. Tılsım zaten altın para var elinde ve küçük gibidir ama gelecek vaat eder. Bak burada parıldamak kartı var. Sanki böyle özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatında sıkıntılar yaşadığın, bunaldığın, işsizliktir, parasızlıktır, neyse artık eğitim hayatında belki de kiminiz için sıkıntıdır ama daha çok iş ve para gibi.
Buralarla ilgili bir parıldama dönemine sanki giriyorsun sevgili boğalar. Eksik yerler kapanabilir, telafi edilebilir gibi. Çok güzel bir fırsat, çok güzel ışıl ışıl parlayan bir başlangıç, bir fırsat karşına çıkabilir gibi gözüküyor sevgili boğalar. Şu kılıç onlusuna bir kart alacağım. Kupa kralı. Bak böyle hani ay ne yapacağım şöyle böyle bu sıkıntılı enerjiden yaralarını sarmış, iyileşmiş, tahtında tam bir duygusal bir tatminle oturan bir kupa kralına ulaşmanı sağlayacak şekilde bu parayla ilgili özellikle konular sanki ışıldıyor gibi, kendini güvende hissettireceğin, belki bir mal almak istiyorsun, onunla ilgili para ihtiyacın var, belki bunu karşılayabileceğin böyle bir süreçle ilgili çok çok güzel gelişmeler ve bir ışıldama var diyor sevgili boğalar. Güzel. Üçüncü sıraya bakalım. Vallahi şöyle söyleyeyim sevgili boğalar, 18 ve 19 sayıları önemli. Önümüzdeki günlerde bak bir hedefin, bir hayalin ve onu o kadar güçlü istiyorsun ki, o konu o kadar azimlisin ki, yüreğin gerçek ve samimi enerjilerle o kadar onu amaç edinmiş ki bu konuyla ilgili bir güneş enerjisi kaçınılmaz bir şekilde geliyor. Hani derler ya, azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz. Aynı öyle bir enerji sanki arkadaşlar. Bakar mısın ya? Büyük arkana dünya. Bir de mahkeme gelsin tam olsun. 20 sayısı da gelerek. Öyle bir enerji. Bak yeni sayfalar, yeni döngülere doğru ilerliyorsun. Amaçlarını elde ettiğin, güneş enerjisine ulaştığın, dediğim gibi azmettiğin şeyle ilgili elinden hiçbir şeyin kurtulmadığı çok güzel bir sonuç enerjisine doğru ilerliyorsun sevgili boğalar. Kılıç Şövalyesi kartı ile beraber bununla ilgili özellikle önümüzdeki günlerde hayatın bak hedefe odaklanma, tamam mı? Hedeften gözünü ayırmama. Çünkü bu benim için önemli bir amaç, tamam mı? Çok güçlü bir şekilde oraya doğru, dört nala doğru gitme ve bununla ilgili müthiş ilerlemelerin ve gelişmelerin olduğu refah, bolluk, bereket, huzur, amaca ulaşma, kazanma, üst aşama, bunlarla ilgili hedeflerine ulaşacağın çok kuvvetli bir dönem geliyor gibi gözüküyor sevgili boğalar. Şimdi bir dakika, ben yine bu kameranın ayağı oradan fırlaması olmuyor.
Sizin için belki şey yok ama benim gözüm takıldı şimdi oraya arkadaşlar. Onu bir düzeltelim. Evet. Böyle bir enerji. Hedefe doğru dediğim gibi kitlenmişsin ve onu hayatına çekiyorsun. Onu adeta alıyorsun sevgili boğa burçları. Çok güzel enerjiler ya. Gerçekten çok iyi. Şu kılıç şövalyesine bir kart daha alacağım ben. Şöyle bir bakalım. Tılsım yedilisi. Bak bu ne biliyor musun? Beklemişsin, pusudasın. Yani öyle bir süreçten sonra ama kitlenmişsin. Yani bir şey gibi düşün. Hedefe kitlenmiş bir ne bileyim uzay mekiği gibi düşün kendini. Artık beklemeden çıkıp harekete geçiyorsun. Çünkü çok istiyorsun ve onu elde ediyorsun. Böyle bir süreç arkadaşlar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Büyük Arkana Kule, Değnek Ası, Değnek Şövalyesi. Bak burada yepyeni böyle bir tutkulu, ateşli, arzulu, heyecanlı, hani böyle bir içinde böyle bir ateş enerjisi arkadaşlar. Havai fişek gibi düşün. Böyle bir başlangıç var senin önünde önümüzdeki günlerde. Böyle bir nasıl söyleyeyim ilham dolu bir başlangıç. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani sanki tekrar, sanki bu ne biliyor musun? Bir yaşama hevesini tabiri caizse bir konuyla ilgili alan, kaçıran bir enerjiden çıkıp bir silkeleniş moduna geçmek ve içinde duyduğun o enerjiyle birlikte, dediğim gibi tutkular, arzular, o ateş enerjisi, bak üçü de ateş enerjisi bu arada. O ateş enerjisiyle birlikte yakan, kavuran ateşi, hayır seni fişekleyen bir ateşe döndürmek ve hayatında yepyeni bir başlangıç yapmak gibi bir süreç seni bekliyor. Hemen şu kuleye bir kart alalım. Kamerayı da sarstık. Zıpkın gibi, fişek gibi vardı. Aynı öyle. Değnek üçlüsü. Bak burada bir aynı zamanda ne var biliyor musun? Buradan seni aynı zamanda ayağa kaldıracak bir takım haberler gelecek gibi. Ve sen diyeceksin tamam işte şimdi oldu. Bir kuleydi oldu bitti tamam ama bak burada da anahtar var bu arada. Sanki sana bu şeyden kurtulmakla ilgili, bunu toparlamakla ilgili, gelecek vizyonların o konuyla ilgili beklentilerine dair sanki bir anahtar sunuluyor. Bir fırsat geliyor. Sanki o gemi limana geliyor ve sen de harekete geçiyorsun. Ve yepyeni bir başlangıç.
Tamam mı? O kulede kalmaya devam etmeme, fırsatı kaçırmama, o anahtarı o deliğe takma, çevirme gibi bir enerji ve yepyeni bir başlangıç geliyor. Büyük bir coşku enerjisiyle birlikte sevgili arkadaşlar, ki yine değnek geldi. Bak çok çok büyük bir ateş enerjisi. Son sıraya bakalım. Ben bunları koyduğum zaman yamulmazsanız çok sevinirim. Boğa burçları. Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim. Yeni bir duygusal başlangıç var ya da hayatındaki herhangi bir duygusal ilişki olumlu anlamda tabii ki yeni bir boyut kazanıyor gibi gözüküyor sevgili boğa burçları. Böyle bir duygunun paylaşıldığı, aşkın paylaşıldığı, böyle bir hassasiyet, şefkat, belki affetmeler, empati, bu tarz duygular önümüzdeki günlerde paylaşımlar açıkçası olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Kılıç sekizlisi. Burada özellikle ne var biliyor musun? Bak, sıkışmış olduğun bir konu var. Seni böyle bunaltan, eli kolu bağlı, çaresiz hissettiren bir enerji var sanki. Özellikle burada arkadaşların, dostların, dost olarak gördüğün kişilerle ya bunlar sana böyle bir maddi ya da manevi destek olabilirler. Ve sen bu sevdiğini, sevildiğini hissedebilirsin sevgili boğalar. Ya da belki onların elinden gelen bir şey yok sonuçta ama bir dertleşmek, iki lafın belini kırmak, onların varlığının yanında bile hissetmek sanki seni böyle bir, bu tarz paylaşımlar içerisinde sanki olacaksın. Böyle bir duygunun paylaşıldığı, dediğim gibi sevgi, iyi niyet, bunların paylaşıldığı bir enerjide olacaksın sanki. Bu sıkıştığın konuyla ilgili seni rahatlatacak, hatta belki de sana çıkış yolu gösterecek şekilde sevgili boğalar. Hemen şu kılıç sekizlisine bir kart alalım. Bir sayısı önemli bu arada. Kılıç altılısı. Bak seni ilerleyemediğin, takılıp kaldığın, sıkıştığın, korkular, endişeler, her neyse artık sıkıntılar, geçmişe takılı kalmak belki. Sanki bu kişi ya da kişiler, dedim ya, o sevgi, iyi niyet vesaire desteklere birlikte arkadaşlar, bak buradaki sıkışmış, saplanmış ya, bak burada suyun üstünde ilerliyorlar. Ve kılıç altılısı hep söylediğim gibi aslında bir hava grubu, bir kılıç kartı olduğu halde suyun üstünde gitmesi önemli bir gösterge arkadaşlar. Sanki bu kişi ya da kişiler seni bu sıkışmış enerjiden alacaklar. Onlar sayesinde ya da destekleriyle daha dingin, daha iyileşmiş, daha huzurlu bir enerjiye doğru ilerleyeceksin. İlerleme kaydedeceksin en başında sevgili boğa burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.